Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda glitch taktik videosu diyebiliriz. Glitch değil de aşağı yukarı bazılarınız belki tanımış olabilir. Joker outfit'ini suratıyla beraber nasıl yapılacağını göstereceğim. %100 suratı Joker'e benzemese de gördüğünüz gibi giysileriyle çakma bir Joker yapacağız arkadaşlar. Uzatmadan direktmen videomuza geçelim. Videomuzda şöyle bir mağazaya geldim.
I'm here if you need me.
Fark etmiyor. Herhangi bir giysi mağazası olabilir. Giysi mağazasından şu anda üstümde gördüğünüz outfitleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce şöyle alttan başlayalım, pantul kısmından.
I can see you wearing that.
Şimdi burada da arkadaşlar tam detaylı, hani numaralarını ben size zaten söylüyorum. Sol üstte de zaten hangi mağaza olduğunun ismi yazıyor. Ponsonbys mağazasındayım. Buraya gelirseniz benim dediğim numaralarla direktmen uğraşmadan alabilirsiniz. Şimdi ilk önce dediğimiz gibi alttan başlıyoruz. Yani takım elbiselere gidiyoruz. 6. numara. Buradan da 42. numara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu üstümdeki kırmızı takım elbisenin pantolonu. 42'yi de aldık.
You won't find those anywhere else.
Aldıktan sonra buradan çıkıyoruz. Ondan sonra hemen şöyle bir üst giysisi, yani takımın üstünü alma yerine gidiyoruz. Buradan da geçtik. Üstlerde bir yerdeydi. Evet. Şuradan da Sakosa deyip, yani numarası 2 hemen. 2'den 61 arkadaşlar. Bu da kırmızı takım elbisenin üstü. Bunu da aldıktan sonra direktmen gömleğe geçelim. Gömlekte şöyle
That material is imported.
numarası 27 arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Buradan Evet. Numara 55. 55'i de alıyoruz. Takım elbisenin altındaki yeşil gömlek. Ondan sonra burada aksesuarlara geçeceğiz. Aksesuarlarda direktmen 4. kravata gidiyoruz. Kravattan 14.sünü alıyoruz arkadaşlar.
That'll look great on you.
Biliyorsunuz mor renk zaten Joker'in genelde kullandığı renk. Bunu hatta aynı şey outfit'inen sadece takım elbiselerini pantoluyla üst ceketini mor da alabilirsiniz. Öyle de olur. Zaten Joker'in giydiği iki takım var. Birisi kırmızı, birisi mor takım elbise. İçinin de zaten gömleği, kravatı olsun genelde aynı. Buradan da şimdilik 14'ü yani kravatı aldık. Ondan sonra da eldivenlere geçebiliriz. En alttan ikinci. Burada da ben beyaz eldivenleri kullandım. Yani 17. numara.
You should try it on.
Eldivenleri de aldıysanız geriye kaldı ayakkabı. Ayakkabılarımızı da bakalım neredeymiş. Şurada olması lazım. Evet, ayakkabılara da geldik. Ayakkabılar da 10 numara. Ondan sonra 55 arkadaşlar. Bu ayakkabıları tavsiye ederim. Bunu da aldıktan sonra artık outfitimiz yani Joker'in, çakma Joker'in giysisini tamamlamış olduk. Geriye kalan da artık berbere gidip berberde saçlarını, suratındaki make-up'ı nasıl yapıldığını orada göstereceğim.
We have that in multiple colors.
Bence direktmen ben oraya ışınlayayım. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Evet, şimdi de berbere geldik. Berberde tam da olarak olmasa neredeyse Joker'in surat make-up'ını yapacağız arkadaşlar. Bunları yapabilmeniz için saç bölümünde ilk yani giriyorsunuz. Buradan 10. yani şu tarz, gördüğünüz gibi bu stil Joker'in saç stiline uyan en yakın saç stil diyelim. Rengini de PlayStation 4'te R2, L2 ile değiştirebilirsiniz. Ben rengini şöyle gördüğünüz gibi 39 yaptım. Bunu da onayladıktan sonra arkadaşlar, ondan sonra geçiyoruz direktmen surat make-up'ına. Burada da en yakın gene Joker'in tam da olmasa dediğim gibi bundan önce düz bir şey çizgiyle tam neredeyse Joker'in stili vardı, onu kaldırmışlar ama dediğim gibi en yakın gene numara 3 olan, yani şu, diğerleri karışık, hani Joker'le alakası yok yani, öyle diyeyim. En yakın olan 3 numara arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra en alttakine giriyoruz, make-up'a, yani boyama şeyine. Buradan da ikincisi dudak boyasını numara 25 yaptım ben. Bunu da gene aynı L2 ve R2 ile yapabilirsiniz. Berberde de bu kadardı işimiz. Fazla da bir şeysi yok. Gördüğünüz gibi şu anda outfitimizle beraber saç olsun, suratındaki make-up olsun, tam da olmasa çakma Joker'i yaptık arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım hoşunuza gider diyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar, istediğiniz herhangi bir tarz glitch veya ne bileyim istek üzerine tavsiyelerinizi yazarsınız. Kafama yatkınsa onların glitch'ini de çekerim. Artık görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın.